İsmim Emine Can. Artvin'de doğdum, Artvin'de büyüdüm. Evliyim, bir çocuk annesiyim. Çalışmıyorum. Rutin günlük işlerim sabah kalk kahvaltı yapmak, ev temizliği, eşimi işe göndermek, çocuğumu işe göndermek.
Artvinliyim, adım Aysel. Üç çocuğum var. Ayağım kırık sebebiyle normal serbest meslek, yani serbest çalışıyorum.
Kendim de köyde büyüdüm, köyde yaşadım. Borçka Kaynarca köyünde. Orada büyüdüm. Borçka'dan buraya evlendim. 30, 45, 46 senedir buradayım. 3 tane çocuğum var.
Artvinliyim. İsmim Ayşe Akalın. Evliyim, 3 çocuğum var. Yani bu kadar. <laughs> Çalışmıyorum, ev hanımıyım.
17 yıldır evliyim ve iş arıyorum ve hiçbir şekilde bulamadım.
Keşke bağ bahçede parçalanmayaydım, bir yere gireydim, çalışaydım. Kendi harçlığını kendin alırdın yani. Adama muhtaç kalmazdın.
Acaba olacak mı, yapabileceğiz mi, başarabileceğiz mi diye ilk başlarda sıkıntılıydı ama sonra yaptıktan sonra hoşumuza da gitti, eğlenceli de oldu.
İlkten çok zor geldi. 5 kiloyla başladık. Hani günde 5 kilo yapabiliyorduk. Sonra hafta sonu yapınca 35 kiloya kadar çıktığımız oldu.
Ellerimiz değdiğim, ellerimiz kim bilir nerede ağaç bitecek, nerede yetişecek, bizim elimiz yani nerelere gidecek diye kalbimden geçti yani.
Çok hoşumuza gitti. Devamını isteriz.
Evimin banyosunu, lavabosunu falan onları değiştirdim. Onu da kullanacağım. Eğer bir daha süreç olursa o zaman kendim için kullanacağım. <laughs>
Çok güzel. Bizim çok hoşumuza gitti. Çok eğlendik. Çok teşekkür ediyoruz bu imkanı bize sağladığınız için. Çok güzeldi yani.
Gerçekten de faydamız olduğu için çok mutlu oldum. Hatta çocuklarla hani çocuklar işte yaramazlık yapınca bizimle beraber oturur. Yapmayın bak sizin geleceğinizi yapıyoruz. Biz sizin geleceğiniz için şey yapıyoruz diye de şakalaşıyorduk yani.